Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Livik haritasındayız. Yani gireceğiz. Daha girmedim. Sabahtan beri uğraşıyorum arkadaşlar. Bir video için bir tanecik edit yapacağım bir de. Sonra bir de YouTube'a atması var. Öf öf. Evet arkadaşlar, Livik oynayacağız dediğim gibi. Arkadaşlar kazansam da kazanmasam da artık atacağım. Çünkü sabahtan beri uğraşıyorum bir video çıkartmak için. Ve hadi sizleri yormadan geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Power Plant bölgesine inecektim. Yanlışlıkla yanlış bir yerde atladım ve yetişemedim arkadaşlar. Hani önümde ne var? Ben de buraya indim. Yani yanlışlıkla yanından geçmişim bakmazken. Buradan silah bulup Power Plant'e rushlayacağım zaten hemen. Yelek. İyi iyi, üst seviye. Arkadaşlar sesim az geliyorsa bir de oyunun sesi çok geliyorsa kusura bakmayın. Ama yapamadım hala. Hani bu programda nasıl bilmiyorum ama Bandicam'dan çekiyordum. Bandicam'dan OBS'ye geçtim. Zaten OBS'ten önceden de çekiyordum da oyun kasıyor diye çekmiyordum. Hala kasıyor. Ama katlanacağız. Şöyle. Tamam, lootumuz iyi. Bir üst seviye kaskımız olsaydı be. Tam set olurduk. Evet, bombayı alalım. DP'de ne takılı? 3x, tamam. Güzel. Of. Hala kapışıyorlar bunlar. Şuradan şundan da lootunu alalım. Molotofu alalım. Şimdi çok açım. Girmeye çalışırken ölebilirim.
Selamun aleyküm, adım Azrail.
Aleyküm selam, ben de Cebrail.
Güzel bir taktik. Keşke kaskına vurmasaydım ya. Kardeşim nereye gitmeye çalışıyorum ya?
Kadar geldin, çok memnun kaldım. Hadi.
Bir kill mi yani? Bir kill mi sadece? Adam vardı daha ya. Ha, oğlum bizim Türk niye tavaladı? Neyse. Türk değil de tavalayabilir. Kendi zevkine bağlı. Dikey. Tamam, aldı. Sağımda adam sıkıyor. Hı, tamam. Tamam arkadaşlar. Bu maç iyi oynamaya çalışacağım çünkü lootum çok güzel. Ama killimiz yok. Oğlum bot niye sıkıyorsun sen ya? Kusura bakmayın arkadaşlar. Öksürebiliyorum. Ben bir çıkamadım ben de şuradan ya. Arkadaşlar az killi bir maç olabilir, kusura bakmayın. Yani benim elimden gelen bir şey değil. Karşıma adam çıksa öldürürüm. Hani karşıma adam çıkmasa adam ararım. Nasıl bir şey bilmiyorum ya. Bazen güzel oynuyorum, bazen kötü oynarım. Oo, bu gerçek bu arada.
Sen hayırdır?
Oğlum bu adamı ben biraz zor öldürdüm. Şöyle biraz daha yukarıdan alsalım. En son bura. Adamı zaten yanına atmıyoruz ki. Lan lan altıma açtım. Oo evde. Ha, o zaten niye beni vurmamış? Ha bana bakıyor. Ya da daha deminki adam oradan mı dolaştı, ne yaptı? Yo. Öbürküsü de oldu. Aman orada. Şu an karşımda iki kişi var ama takım mı onu bilmiyorum. Ve beni alan dışı yaptılar. Açık al şunu.
Tamam, vurdum. Vurdum. Tamam, rush'a çıkabilirim artık. Şuradaki adam orada mı? Oğlum daha deminki adam değil mi bu ya?
Ama oha ya.
Yat oğlum aşağı. Elimize silah alalım da adam buradadır belki. Alana koşmam lazım. Burada alan hem hızlı geliyor hem de çok vuruyor. Aracı alsam. Aracı almayacağım. Ben adam buldum mu gelirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Hem üstümüze drop attı hem de sağ taraftan bir tane DP'li adam sıkıyor. Drop'a baksam mı diye düşünüyorum. Kill mi drop mu? Bence kill arkadaşlar. Az killimiz olmasın. Zaten yine bu adamları vursak bile az olacak. Adel galiba zaten sıkan. Çünkü onun ismi çıktı sadece DP ile. Oo, 2, 3 kişi yok, 2 kişi vurmuş. Aa, burası Madison'mış lan. Tabii siz nasıl okuyorsanız. Bu adam tehlikeli olabilir. Çünkü burası Madison yani. Adam son olarak o kalmış. Arkadaşlar klavye fare sesi de çok geliyorsa kusura bakmayın yani. Ayarlayamadım. Zaten söyledim mi onu bilmiyorum. Şöyle gidelim. Oo, uçuk var burada. Bu binada adam yoktur diye düşünüyorum. Ama birazdan basabilirler burayı. Oyun kastı. Ta nerede oğlum o? Satacağım. Canım gitmesin diye böyle yaptım. Şöyle enerji içeceğe basalım. Oo, 5 kişi kaldı. Hiç killimiz yok. Az killi bir maç oldu. Ama bunu gene de atacağım arkadaşlar. Adamı gördüm ama buradan oraya sprey atılmaz. Hem render bug'ından gözüküyormuş bu arada. Adam alan dışı yakalarsam öldürebilirim diyecektim. AVM geldi sağ taraftan. O adamı gördüm. Sprey açık bir alanda dursun. Ya yanlışlıkla dürbünü kapattım ya. Bu tarafta da adam vardı. Bu adam şu taşın arkasında değil mi?
Of sprey. Lan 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 ya. Öldük ya. Neyse arkadaşlar, lobiye dönelim, konuşmamızı yapalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Yani çok az killi ve win almadım ama yani montajlarla sizi güldürmeye çalışırım. İnşallah gülersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videoyu like atarsınız. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay.